Naim Babüroğlu, Lozan hezimetse neden hedefte? 17 Kasım 1922'de Padişah Vahdettin ülkeden kaçar. 3 gün sonra 20 Kasım 1922'de İsviçre'nin Lozan kentinde barış görüşmeleri başlar. İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Japonya, Romanya ve Sırbistan katılımcı ülkelerdir. Boğazlar konusunda Sovyetler Birliği ve Bulgaristan masadadır. Belli konular için Belçika ve Portekiz görüşmelerde yerini almıştır. ABD gözlemci statüsündedir. Karşı cephede ise bir tek Türkiye bulunuyordu. Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletler, Türklerin idam fermanı Sevr Antlaşması'nı Ankara hükümetine kabul ettirememişlerdi. Çünkü 19 Ağustos 1920'de Mustafa Kemal Paşa'nın başkanı olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi Sevr'i yok saymış, imzalayanları ve onaylayanları vatan haini ilan etmişti. Türkler savaş meydanında bir zafer elde etmenin özgüveniyle Lozan'a gelmişlerdi. Kesintili olarak 8 ay süren gergin ve zorlu görüşmeler sonucunda 24 Temmuz 1923'te 143 maddelik Lozan Barış Antlaşması Lozan Üniversitesi tören salonunda imzalanır. Türkiye Büyük Millet Meclisi anlaşmayı 23 Ağustos 1923'te onaylar. 2 Ekim 1923 Salı, son işgal birlikleri Dolmabahçe önünde Türk bayrağını ve Türk askerlerini selamlayarak İstanbul'u terk ederler. Osmanlı'nın koruyamadığı Fatih Sultan Mehmet'in emaneti İstanbul'u Mustafa Kemal Paşa işgalcilerden kurtarmıştı. Lozan'la yeni Türk Devleti'nin varlığı ve bağımsızlığı tüm dünya tarafından kabul edilir. Sevr Antlaşması tarihe gömülür. Son dönemde Sevr'e özenenler Lozan'ı karalama kampanyası başlattılar. İddia ettiklerinin tersine adalar Lozan Barış Antlaşması'yla verilmedi. Osmanlı Devleti Padişah Abdülaziz zamanında dünyanın 3. büyük donanmasına sahipti. Sultan Abdülhamit donanmayı Haliç'e bağlamış ve çürümeye terk ederek elden çıkarmıştı. Donanmanın amcası Abdülaziz'i tahttan indirdiği gerekçesiyle. Abdülhamit'in donanmaya bu darbesinin Osmanlı Devleti'ne maliyeti çok ağırdır ve Yunanistan Osmanlı Devleti'nden daha güçlü bir deniz kuvvetine sahip olur. Bu yüzden adaların işgalinde Osmanlı donanması varlık gösteremez. 18 Ekim 1912 Trablusgarp Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ile İtalya arasında Uşi Barış Antlaşması imzalanır. 12 ada Uşi Antlaşması ile İtalya'ya verilir. Uşi Antlaşması'na 1. Lozan'da denir. Bu yüzden Uşi'yi Lozan Antlaşması ile karıştıranlar da vardır.
1912'de Balkan Savaşı'nda da Yunanistan Ege adalarını işgal eder. Donanma yoktur çünkü. Yani Lozan Barış Antlaşması imzalandığında 12 adalarda İtalyan askeri, Ege adalarında Yunan ordusu bulunuyordu. Adaları Lozan'ın imzalanmasından 11 yıl önce veren Osmanlı Devleti'ydi. Bu gerçeklere rağmen Türkiye'de yeni bir tarih yazma görevi alanlar Lozan'a hezimet derler. Lozan'ı başarısız görenlere İngiltere'de başbakanlıktan düşen Lloyd George şu cevabı verir. Lozan, İngiltere'nin bu zamana kadar imzaladığı anlaşmaların en alçaltıcısıdır. ABD'li diplomat James Gerard'ın Lozan'ı eleştirenlere cevabı kısa ve nettir. Lozan'da Hristiyan medeniyeti çarmıha gerilmiştir. Lordlar Kamarası ile Avam Kamarası ortak toplantısında İşçi Partisi lideri MacDonald kürsüye gelir ve şunları söyler. Nerede Başbakan Lloyd George? Bize ne söz verdi? Sonuç ne oldu? Hani boğazlar bizim olacaktı? Anadolu'yu bölüşecektik. Bunun hesabını versin. Lloyd George şu cevabı verir. Sayın üyeler, asırlar nadir olarak dahi yetiştirir. Şu talihsizliğe bakınız ki o büyük dahiyi asrımızda Türk milleti yetiştirdi. Mustafa Kemal'in dehasına karşı elimizden ne gelir? Doğu'da Ermenistan'ın kurulmasını önlediği için Ermenistan ve destekçileri Lozan'ı nefretle anarlar. Emperyalist ülkeler Sevr çöpe atıldığı için yaşadıkları hayal kırıklığını unutmazlar. PKK bölücü terör örgütü bir Kürt devletinin kuruluşunu engellediği için Lozan Barış Antlaşması'na düşmandır. Lozan'ın tartışmaya açılması PKK'nın asıl hedefidir. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani de Lozan'dan nefret eder. Sevr bir devletin sonu, Lozan ise bir milletin yeniden doğuşudur. Lozan'ın gizli bir maddesi yoktur. Lozan Barış Antlaşması için hezimet söylemleri PKK terör örgütüne ve Türkiye'yi parçalamak isteyenlere hizmet eden adımlardır. PKK'nın 12 Mayıs 2025'te yaptığı silah bırakma açıklaması Lozan nefretini ve Sevr özlemini yeteri kadar yansıtmıyor mu? Ve Türkiye, PKK'nın Lozan'ı, Cumhuriyeti reddeden, soykırım iftirası atan açıklamasını şiddetle kınayarak yok sayacağına, yeni anayasa çalışmasıyla enerjisini harcıyor. Şehitlerin kanıyla yeşermiş bu vatanın tapusunu yırtmak için emperyalistlerin projesi gereği acımasızca devletin kolonlarına saldıran PKK terör örgütünü taraf kabul ediyor. Bu yüzyılın tuzağıdır. Yaşanan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğünü hedef alan, kanla çizilmiş sınırları değiştirme projesidir. Türkiye son Türk yurdudur ve gidilecek başka bir yurt yoktur.